Sayın Başkan'ın rahatsızlığından dolayı katılamadığı programlarda dikkatimizi çeken bir iki husus oldu.
Belediye Meclisi toplantısında yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Çorum Belediyesi personelinin gayri ciddi bir tavırla etkinliklere katıldığı gündeme taşındı.
Sanırım Çorum Belediyesi, belediyemiz yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na tüm yurtta coşkuyla kutlanan doksan dokuzuncu yılını kutladığımız, ikinci yüzyılını hazırladığımız e, resmi programlara gayri ciddi hazırlanmış.
Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclisi Grup Başkanvekili Tuncay Yılmaz, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda belediye personelinin gayri ciddi davranışlarda bulunduğuna dikkat çekti.
Resmi programlara gayri ciddi hazırlanmış. Her resmi programda zabıta memurları çelenk koyarlar. O gün anıtın önünde bir zabıta memuru var, ikinci zabıta memuru yok. Bir öğretmen tutuyor çelengi. Bayrağı gönderi belediyemizin bunca zabıtası var. Resmi usul ve erkana uymaksızın bir öğrenciye çektirmek zorunda kalıyor. E arkasından bir gazeteci, teşekkür ediyorum buradan Hacı Odabaş'a. Her programda Saat Kulesi'ne Türk bayrağı giydiriyoruz. Gazetecinin uyarısından sonra Çorum Belediyesi oraya bir bayrak takıyor.
Yılmaz, belediyenin genel anlamda bayram coşkusuna eşlik edemediğini belirtti.
Ümit ediyoruz ki ve öyle olduğunu düşünüyoruz. Bir art niyet olmadığını, program yoğunluğundan ama yoğun bir programda dahi, yoğun bir programda dahi bizler Cumhuriyet Bayramı'nı, Cumhuriyet'in ilanını unutamayız, göz ardı edemeyiz, görmezden gelemeyiz ve özellikle Çorum Belediyesi'ni hakkını vererek en coşkulu şekilde bu kutlamalara katılmak, görevini yerine getirmek zorundadır. Arkadaşlar, bu üzüntümü belirtmek isterim.
Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın ise konuyla ilgili detaylı bir araştırma yapılacağını söyledi.
Tabii Tuncay Bey'in e, eleştirilerinin e, ne bakacağım ben. Yani e, göndere kim çekmiş, kim çekmemiş, niye çekmiş, niye çekmemiş. Herhangi bir ihmal var mıdır? Bunların hepsine bakacağım.
Aşgın, bu tür ihmallere asla tavizimiz yok. Bayramlarımızın en güzel şekilde yapılması için elimizden geleni yapıyoruz. Suistimal varsa gereği mutlaka yapılacaktır ifadelerini kullandı.
Şunu ifade edeyim, Cumhuriyet bizim ortak paydamız, değerimizdir. Milletimizin ortak unsurudur. Bunun üzerinden siyasete de gerek yoktur açıkçası. Yani siyaset yapılacak bir konu değildir. Bizim için e, Cumhuriyet demek devlet demektir, vatan demektir, millet demektir, bayrak demektir, ezan demektir, bağımsızlık demektir. Bu değerler de bu milleti millet yapan ortak değerlerdir.